Sıcaktan bunaldığınız zaman size en yakın müzeye girin.
En güzel yer
Şunu hatırladın mı? Yılan gibi bacakları olan aynı şunun
Triton.
nerede görmüştük? Bir önceki müzede gördük bunu. Daha pürüzsüzdü mermeri. Şey, kabinli olanları.
O Efes'in çeşme vardı ya. Büyük yapı diyorum sana, renkli renkli.
Hmm.
Oradaki heykel. Triumph için.
Ee, şey, evet. Yerlerinde dursalar ne güzel olacak. Oraya koyup da camla falan korumaya alsalar daha iyi değil mi? Yusuf. Karışık meyve tabağı yapmışlar.
Tutmak için ideal bir yapı.
Hygeia. Marcus Aurelius. Çok güzelmiş. Müthiş. Bunlar da yamaç evlerde bulunan süsler. Yunuslu Eros. Mısırlı rahip. Nereden gelmiş buraya?
Milattan önce üç bin. İğne, çubuk, bant, bant, mızrak ucu. Milattan önce bin dört yüz. Kapkaçak. Milattan önce sekizinci yüzyıl. Hmm. İşçiliğe bak. Çok büyük. Dinlenen savaşçı. Milattan önce birinci yüzyıl. Tavşanlı Eros. Topuklu ayakkabısının kayışını tutan Afrodit.
On itibariyle anlatacağını anlatmış olur. Bitirmemişse eğer sadece geriye soru cevap kalıyor.
Güzel Artemis heykeli. Eteğinde canlılar, göğsünde memeler.
Böcekler, yaratıklar, melekler, Domitianus Tapınağının sunağı bu da. Domitianus'un tapınak yaptırmış. Hadrianus Tapınağı frizi. Efes'te gördük orayı. İmparatorlar, imparatoriçeler, Augustus, Livia, hmm. Part anıtının kabartmaları. Bu çok güzelmiş. Stefanos. Minareye biber kurutmuşlar, asmışlar.
İshak Bey Camii bin üç yüz yetmiş beş.
Şu çeşmeleri niye çalıştırmazlarsa.